Sevgili yükselen koçlar, Şubat ayını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor. Kova zamanı. Demek ki sosyalsiniz, çok sosyalsiniz. Belki umutlarınız, belki arkadaşlık ilişkilerinizle alakalı. Orada sizin on birinci evinizi Kova çünkü yönetiyor. Dolayısıyla orada umutlarınıza bakıyorsunuz, idealleriniz var. Çok sosyal bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. beş Şubat'ta Aslan Dolunayı var. Bu sizin beş on bir hattınızda. Yani özellikle aşk, e, hayattan keyif aldığınız alan, yetenekleriniz, hobileriniz ve sosyal gruplarınızla alakalı. Belki beklediğiniz bazı haberler var. Belki yeni arkadaş çevreleri ya da belki çocuklarınızın hayatıyla alakalı, aşkla alakalı hobiler ve yeni bir hobi belki keyiflerinizle alakalı bazı sonuçlar, bazı hasatlar alacaksınız. Bu dolunaya Uranüs'ün bir kare açısı var. O da sizin para evinizden. Orada bazı ne yapacağı belli olmayan enerjiler, çünkü Uranüs işin içinde olduğu zaman biz hep bunu söyleriz. E, belki sıra dışı kadınlar, sıra dışı erkekler hayatınıza girebilir. Parayla alakalı, değerlerinizle alakalı bazı agresyonlar yaşayabilirsiniz. Hem sosyal gruplardan hem aşkla alakalı. Çünkü orada bu kare açı biraz mücadele ve aksiyon verecektir. Biraz özgürlük ihtiyacı, biraz ne yapacağı belli olmayan gündemler, kadınlar, para, değerlerinizle alakalı ve aşk, çocuklar, sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla alakalı gündemler olabilir mi? Olabilir. Dolunaylarda biliyoruz artık hep yüksek bir enerji var ve Uranüs'ün kare açısı da burada bazı mücadeleler, aksiyon almanızı gerektirecek durumlar yapabilir. Özellikle kadınlar, erkeklerle alakalı bazı agresyonlar ve ne yapacağı belli olmayan durumlar olabilir. Aynı zamanda orada bir özgürlük ihtiyacı da söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. dokuz on Şubat arası, on bir Şubat öğlene kadar da bu enerji devam edecek. Merkürle Plüton'un bir kavuşumu var. Şimdi bu Oğlak'taki kavuşum sizin kariyer evinizde. Demek ki orada kariyer evinizle alakalı, toplumun önündeki imajınızla alakalı bazı takıntılı düşünceler, böyle gizli, manipülatif, aynı zamanda sizin de yani ikna gücünüz de yüksek olabilir ama orada manipülasyona, böyle saklı şeyleri açığa çıkarmaya, belki bazı şeyler açığa çıkacak toplumun önünde. E, o konulara karşı temkinli olmakta fayda var. E, takıntılara, e, özellikle e, bu kariyer evinizde olduğu için hem annenin evi orası, yani annelikle alakalı ya da annenizin hayatıyla alakalı da bazı e, konular gündeme gelir diye düşünüyorum açıkçası. on bir Şubat'ta da Merkür artık Kova burcuna geçince e, sosyalliğiniz çok artacak. Gerçekten e, daha konuşmak isteyeceksiniz, daha gruplar içinde olmak isteyeceksiniz. E, o Kova'nın ilerici bakış açısı, idealleri, gruplar, e, işte demokrasi, bunların çok önemli olacağı.
Ee, ve gerçekten ileriye bakan bir taraf, yenilikçi bir taraf. on dokuz Şubat'ta da Güneş Balık burcuna geçiyor. Şimdi artık su enerjisi çoğalmaya başlıyor. Ee, ve on ikinci eve gelen Güneş'le artık o kadar da sosyal olmak istemeyebilirsiniz. Biraz belki inzivada kalmak isteyebilirsiniz. Ee, bazı kontrol dışı olaylar, bazı hayatınızdaki erkekler ya da baba figürüyle alakalı, hani onlara ulaşamama, hani belki fiziksel olarak yanınızda bile olsalar, e, çok duygusal olarak onlara ulaşamama enerjisi olabilir. Siz de kendinizi inzivada tutmak isteyebilirsiniz. Daha meditatif, hani daha tek başına kalma enerjisi ya da daha kolektifle ilgilenme enerjisi devrede olabilir diye düşünüyorum. Tabii sezgilerinizle çok artacağı bir dönem başlıyor. Zaten yedi Mart'tan sonra Satürn de Balık burcuna gelecek ve iki buçuk sene boyunca aslında çok içsel bir transit yaşayacaksınız. Bu konularda videolar çekiyor olacağım Satürn Balık videosunu ama gerçekten yedi Mart'tan sonra hissedeceksiniz. Ee, içsel bir büyüme, zenginleşme ve testler, sınavlar gelecek. Biraz karmik alandan, biraz kolektif alandan, biraz kontrol dışı olaylar belki hayatınıza gelecek ama hepsi aslında en mahreminizle, en korkularınızla yüzleşmek için ve adeta yeni bir psikoloji inşa edeceksiniz diye düşünüyorum sevgili yükselen koçlar. Bunları daha detaylı tek tek anlatıyor olacağım. yirmi Şubat'ta da bir yeni ay var, balık yeni ayı. Ee, bu da yine sizin on ikinci ev dediğimiz sezgisel alan, kolektif alan, inziva alanı ve tabii psikolojik altyapınızla alakalı belki içsel olarak bazı şeylerin farkına varacaksınız. Belki bazı sezgisel e, kanallarınız açılacak, görünenin ötesini görebilme, sezebilme, anlayabilme, anlam arayabilme enerjileri devrede olacak. Daha büyük bir şeyin parçası olmak, daha büyük bir şeyin hizmetinde olmak enerjileri olacak. Burada ilham, aktarım, yani ve tabii gizli düşmanlarla alakalı, arkanızdan dönen işlerle alakalı belki bazı farkındalıklar önünüze gelebilir diye düşünüyorum. Ve orada sizden daha büyük bir hafızanın parçası olduğunuzu belki anlayacaksınız. Anlam arayışınızda bir artış olacağını düşünüyorum. yirmi Şubat'ta da Venüs Koç burcuna gelecek. Tabii birinci evinize gelen Venüs'te kendinizi çok daha güzel hissedeceksiniz. Çok daha değerli, çok daha heyecanlı, çok daha aceleci, sabırsız. Çünkü Venüs Koç'ta biraz Amazon kadın gibi. Ee, kadınsanız, erkekseniz hiç fark etmez. Çok daha heyecanlı, çok daha ateşli, çok daha sabırsız ve tutkulu bir enerji sizinle olacak diye düşünüyorum. Ve öncü bir enerji tabii. Zaten Koç öncü başlatan bir enerji. Dolayısıyla her şey mümkün enerjisi devrede olacak diye düşünüyorum.
E, unutmayın ki Mars hala İkizler Burcu'nda ve yirmi dört Mart iki bin yirmi üçe kadar orada olacak. Bu da sizin yakın çevrenizde, e, oluyor. Yakın çevrenizde, üçüncü evinizde bir Mars var. Demek ki orada bazı münakaşa, münakaşalar, bazı kardeşler, kuzenlerinizle alakalı konularda, e, bazı aksiyon almanızı gerektirecek ya da tartışmalara, sözlü tartışmalara karşı ne olur çok temkinli olun. Trafikte lütfen çok çok temkinli olun. Hızlı araç kullanmakla alakalı uyarılarımı tekrar yapacağım. Ama orada çevrede aksiyon var ve siz de hani biraz daha böyle iletişimde olmak, konuşmak, sözsel ve yazı ifadeleri, eğitim temaları, özellikle kısa yolculuklarda da artış gözlemliyor olacaksınız. Umarım çok güzel bir Şubat ayı geçirirsiniz. Sevgiler.